Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomuzda Muba yayınlarından çıkarmış olduğumuz konu özetli ve alıştırmalı matematik soru bankasını inceleyeceğiz. Kitabımızda konu özeti, alıştırma, kazanım testleri ve yeni nesil sorular bulunmaktadır. Yani matematik dersine dair ihtiyaç duyduğunuz her şey bu kitapta mevcuttur arkadaşlar. Kitabımız akıllı tahta uyumlu olup video çözüm uygulamasına sahiptir. Bu uygulama sayesinde çözemediğiniz sorularda öğretmen desteğini her zaman yanınızda hissedeceksiniz. Şimdi bu kitabımızdan bir konuyu birlikte inceleyelim. Örnek üslü sayılar konusu arkadaşlar. Her konunun başında bulunan kazanım kazanım giden konu özeti ve örnek sorular ile öğrenci kazanımı en iyi şekilde öğrenmektedir. Bu bölümün arkasından gelen bol alıştırma içeren sıra sende bölümleri ile öğrenci kazanımı kavramaktadır. Birkaç kazanımdan sonra ise klasik soruların bulunduğu testler bulunmaktadır. Bu testlerdeki sorular kolaydan zora doğru giden bir formatta hazırlanmıştır. Bu testlerin genellikle birinci sayfalarında sadece işlem içeren klasik sorular, ikinci ve üçüncü sayfalarında ise daha çok görsel ve şekil içeren klasik sorular bulunmaktadır. Buradaki amaç hem öğrencinin kazanımdaki eksiklerini tespit etmesi hem de yeni nesil sorulara kademeli geçiş yapması sağlamaktır. Uzun konuların aralarında ve tüm konuların sonlarında yeni nesil sorular içeren testler bulunmaktadır. Bu testlerde bulunan yeni nesil sorular çok fazla işlem gerektirmeyen, çözülebilir yeni nesil sorulardır. Kısacası değerli arkadaşlar, bu kitabım sayesinde öğrencilerimiz en iyi şekilde lise geçiş sınavına hazırlanacaktır. Sağlıklı ve başarılı günler dileriz.